Orbital Yayınları A Y T Kimya Soru Bankası S Testi, Koligatif Özellikler, Donma Noktası, Test on bir ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda saf suyun içerisinde bir miktar sofra tuzu çözülüyor. Bu olayla ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Sofra tuzu katı bir madde olduğu için kaynama noktasını yükseltir, donma noktasını düşürür arkadaşlar. Ne kadar fazla sofra tuzu çözünüyorsa kaynama noktası o kadar düşer, donma noktası, kaynama noktası o kadar yükselir, donma noktası o kadar düşer. Kaynama noktası yükseldiği için de e, buhar basıncı azalır. Birinci öncül doğrudur. E, suyun donma noktası artar ifadesi yanlıştır. Donma noktası düşer. Elektrolit bir çözeltidir. Sodyum klorür su içerisinde iyonlarına ayrıştığı için elektrik akımını iletir oluşan çözeltisi. İkinci sorumuzda aynı ortamda bulunan yukarıdaki maddelerin donmaya başlama sıcaklıkları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? E, kalsiyum nitrat su içerisine atıldığı zaman e, kalsiyum artı iki, nitrat eksi bir şeklinde iyonlarına ayrılır. Su içerisinde çözünen tanecik miktarı arttıkça donma noktası donma noktası azalır. sıfır nokta iki molar, sıfır nokta iki molar, sıfır nokta dört molar, toplam tanecik miktarı sıfır nokta altı molar. Onun için bunun donma noktası saf sudan daha düşük olacaktır. iki numarada zaten saf su var. Saf suyun donma noktası sıfır santigrat derece aldık. Bununki ise sıfır santigrat dereceden daha düşük olacaktır arkadaşlar. üç numaralı çözeltimizde ise şeker çözeltisi var. Şeker çözeltimiz ise moleküler olarak çözünüyor. C altı, H on iki, O altı olarak kalıyor. sıfır virgül üç molarlık bir çözünme olursa sıfır virgül üç molar oluşuyor. Buradan çözünen tanecik miktarı arttıkça donma noktası düşüyordu arkadaşlar. Onun içinde donma noktası en düşük olan bir numaralı çözeltidir. Büyükten küçüğe doğru sıralayacağımız için iki, üç, bir şeklinde sıralanır. Üçüncü sorumuzda yukarıdaki maddelerden kaç tanesi saf suyun donma noktasını düşürür? Saf suyun donma noktasını düşürür. Su içerisinde e, madde çözündüğü zaman saf suyun donma noktası düşer. Çay şekeri, sofra tuzu, kolonya, antifriz, metil alkol bunların hepsi de su içerisinde çözünen maddelerdir. Dolayısıyla donma noktasını düşürecektir arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda aşağıdaki grafikte bir A T M basınçta sulu çözeltilerin donma noktasının çözünen X, Y, Z katılarının molar derişimine bağlı olarak değişimi verilmiştir. Ee, Z alüminyum klorürmüş. Şu alüminyum klorür olduğu bize verilmiş arkadaşlar. Hemen ne yaptım? Molaritesi sıfır virgül bir olduğunda eksi dört T düşmüş. Hangisi doğrudur? Alüminyum klorür su içerisine atıldığı zaman alüminyum artı üç, üç tane klor eksi bir şeklinde iyonlarına ayrılır. sıfır virgül bir molarlık bir iyonlaşmadan sıfır virgül bir, sıfır virgül üç toplam tanecik miktarı sıfır virgül dört molar olur. sıfır virgül dört molarda eksi dört T derece donma noktası düşmüş. O zaman arkadaşlar sıfır virgül bir molar eksi T derece donma noktasını düşürür. Şimdi biz diğer hmm, çözeltilere Y'ye geçelim. Y katısı hangisi olabilir? Y'den şöyle geldim.
Y ise arkadaşlar sıfır virgül iki molarlık bir çözünme söz konusu. Eksi dört T olduğu için yine sıfır virgül dört molar tanecik içermeli. Demek ki Y iki tane iyon içeren katı bir madde olsa gerek ki sıfır virgül dört molarlık bir tanecik oluşsun ve donma noktası eksi dört T derece düşsün. Sodyum klorür olabilir iki tane tanecik içerdiği için. X katısına bakalım arkadaşlar. X katısı ise sıfır virgül iki molarda iki T kadar düşmüş. sıfır virgül bir molarda T kadar düşüyorsa sıfır virgül iki molarda iki T kadar düşer. Demek ki X katısı su içerisinde X suda şeklinde çözünüyor. Yani moleküler olarak birebir çözünüyor. sıfır virgül ikiden sıfır virgül iki oluşuyor. Şeker de moleküler olarak çözündüğü için iki numaralı öncül de doğrudur. Aynı koşullarda kaynama noktası en büyük olan su içerisinde çözünen tanecik miktarı arttıkça kaynama noktası artar. Ee, en büyük olan X çözeltisidir diyor. sıfır virgül iki tanecik var ama e, alüminyum klorürde yani Z çözeltisinde sıfır virgül dört tanecik var. Y çözeltisinde de sıfır virgül dört tanecik var arkadaşlar. Dolayısıyla kaynama noktası büyük olan alüminyum klorürle Y çözeltisidir. Onun için üç numaralı öncülümüz yanlıştır. Beşinci sorumuzda bir A T M dış basınç altında iki yüz mililitre sıfır virgül beş molal alüminyum klorür çözeltisinin donmaya başlama sıcaklığı eksi iki T santigrat derecedir. Buna göre aynı şartlarda yüz mililitre iki molar sodyum nitrat çözeltisinin donmaya başlama sıcaklığı ne kadardır? Şimdi alüminyum klorür, alüminyum artı üç, üç tane klor eksi bir şeklinde iyonlarına ayrılır. sıfır virgül beş molallik bir iyonlaşmada sıfır virgül beş molal buradan, bir buçuk molal buradan oluşur klor iyonlarından ve toplam tanecik miktarı iki molaldir. Toplam iki molal tanecik eksi iki T derece kadar kaynama noktasını, donma noktasını düşürüyor. O zaman molal tanecik donma noktasını T santigrat derece düşürür, düşürür. Geçelim sodyum nitrata arkadaşlar. Sodyum nitrattaki tanecik miktarı ise sodyum artı bir, nitrat eksi bir şeklinde iyonlarına ayrılacaktır. iki molallik bir iyonlaşmadan iki molal iki molal oluşur. Toplam oluşan tanecik miktarı dört molal. Molal T kadar düşürdüğüne göre eksi dört T santigrat derece yapacaktır donma noktası. Altın soruda dört yüz gram suda yüz on altı gram sodyum klorür katısı tamamen çözülüyor. Oluşan çözeltinin bir A T M dış basınç altında donmaya başlama sıcaklığı nedir? Donmaya başlama sıcaklığı eşittir, değişim eşittir, donma noktası e, düşmesi sabiti çarpı molalite çarpı tanecik sayısından hesaplanır. E, sodyum klorürde arkadaşlar sodyum artı bir klor eksi bir şeklinde iyonlaştığı için tanecik miktarı ikidir. Tanecik sayısını hesapladık. Bir de molalitesini hesaplayalım. Önce mol sayısını bulmam lazım. yüz on altı gram bölü elli sekizden iki mol yapar. O zaman molalite eşittir. Çözünen maddenin mol sayısı çözücünün kilogram olarak ağırlığı diyeceğiz arkadaşlar. Oradan yirmi bölü dörtten beş molallik bir e, taneci, e, çözeltinin molalitesi beş molar yapar. O zaman donma noktasındaki alçalma eşittir.
Donma noktası alçalması sabiti çarpı molalite çarpı e, tanecik sayısı diyeceğiz arkadaşlar. on yaptı. Buradan donma noktasındaki düşme on sekiz nokta altı santigrat derece yapar. Suyun donma noktası sıfır derece olduğu için son durumda donma noktamız eksi on sekiz nokta altı santigrat derecedir. Yedinci sorumuzda aynı ortamda bulunan yukarıdaki verilen iki çözeltinin soğutulduklarında farklı sıcaklıklarda donmaya başlamalarının nedeni hangisiyle açıklanabilir? E, sodyum klorür, e, sodyum artı bir, klor eksi bir şeklinde iyonlarına ayrıldı. sıfır virgül bir molallik bir iyonlaşmadan toplam olarak sıfır virgül iki molal tanecik oluşur. Bu da donma noktasını iki T derece düşürmüştür. E, magnezyum bromür ise arkadaşlar magnezyum artı iki, iki tane brom eksi bir şeklinde iyonlarına ayrıştı. Bu da sıfır virgül bir molalmiş. sıfır virgül bir buradan, sıfır virgül iki buradan oluştu. Toplam tanecik miktarı sıfır virgül üç molal. Donma noktası ise eksi üç T derece oldu. Hacimlerin farklı olması değil, iyonların türlerinin farklı olması da değil. İyon türü önemli değil. Önemli olan iyonun taneciğin miktarı. Çözülme sonucunda oluşan iyonların toplam derişimlerinin farklı olması. Toplam derişimi sıfır virgül üç, toplam derişimi sıfır virgül iki olduğu için birisi eksi iki T'de, birisi de eksi üç T'de donmuştur. sekizinci soruda bir atmosfer dış basınç altında X molal alüminyum klorür sulu çözeltisinin donma noktası eksi bir nokta dört seksen sekiz santigrat derece. Alüminyum klorür çözeltisinin molal derişimi kaçtır? Şimdi bir kere arkadaşlar alüminyum klorür içerisinde bir tane alüminyum artı üç, üç tane klor eksi bir iyon olduğu için tanecik miktarı toplam dörttür. Donma noktasındaki alçalma o da bir nokta dört yüz seksen sekizdir. Suyun donma noktası sıfır santigrat derece olduğu için. Donma noktasındaki alçalma eşittir. Donma noktası alçalması sabiti çarpı molalite çarpı tanecik sayısıdır. Ee, buradan da molalite eşittir arkadaşlar. Ee, bir nokta dört yüz seksen altı bölü dört çarpı bir nokta seksen altı diyeceğiz. Buradan da doğru cevabımız D şıkkı çıkar arkadaşlar, sıfır iki. Dokuzuncu sorumuzda bir kilogram suda çözünen maddelerin mol sayılarına bağlı bir A T M basınçtaki donma sıcaklıkları grafikteki gibidir. Mol sayısı bir kilogram su olduğu için de bu da molalite eşittir. Mol sayısı bölü çözücünün kilogram olarak ağırlığı olduğu için bu direkt molaliteye eşit olacak. Buna göre bir kilogram suda demir üç klorür katı sıcaklığı eksi iki A santigrat derece düşürdüğüne göre çözünen demir üç klorür kaç gramdır diye bize sormuş.
O zaman biz buradaki değerlerden arkadaşlar sabit sayıyı bulacağız herhalde. Molaliteyi biliyoruz çünkü şu e, örneğin baryum klorürden hesaplama yapmış olayım. Eksi üç A derece kadar düşmüş oldu. E, baryum klorürde. Baryum klorür içerisinde üç tane tanecik var. Baryum klorür, baryum artı iki, iki tane klor eksi bir şeklinde iyonlaştığı için. E, donma noktası eksi üç A kadar oldu arkadaşlar. Donma noktası düşmesi sabiti çarpı molalite bir çarpı tanecik sayısı üç. Buradan donma noktası düşmesi sabiti A kadar yaptı arkadaşlar. Bu delta olduğu için üç A olacak. Yani delta T D olduğu için. Ee, şimdi ikinci durumda demir üç klorüre geçiyorum. Demir üç klorürde ise demir artı üç, üç tane klor eksi bir şeklinde iyonlarına ayrıldı. Donma noktası ne yapmış? iki A derece kadar düşmüş. Düşme sabitimiz zaten A. Molalitesini bilmiyoruz. bir kilogram suda katısı çözündüğünde gram olarak sormuş bize. Suda katısı çözündüğünde eksi iki A derece. Kaç gramdır? Tanecik sayısı ise dört. Buradan da molalite eşittir sıfır nokta beş molal çıkar. E, mol sayısı bölü çözücünün kilogram olarak ağırlığı olduğu için sıfır nokta beş mol çıkar. Gram miktarı bölü demir üç klorun molekül ağırlığı yüz altmış iki buçuk olduğu için gram miktarı seksen bir nokta yirmi beş çıkar. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Onuncu soruda bir A T M dış basınç altında saf suyun donma noktası eksi üç nokta yetmiş iki santigrat derece düşürmek için bir litre suda kaç gram antifriz çözülmelidir? Antifriz de formülünü vermiş, karbon, hidrojen, oksijenden oluştuğu için moleküler yapılı. Bir tane tanecik içeriyor yani. Biz donma noktasını üç nokta yetmiş iki santigrat derece düşürmek istiyoruz. Donma noktası düşmesi sabiti bir nokta seksen altı çarpı e, molalite çarpı tanecik sayısı bir olacak arkadaşlar. Buradan da molalite eşittir üç nokta yetmiş iki bölü bir nokta seksen altıdan iki molal çıkar. Molalitesini bulduk. iki molal eşittir. E, mol sayısı çözünen maddenin suyun yoğunluğu bir olarak verildiği için bir litre su bir kilogram yapar. O zaman mol sayısı da iki moldür çözünen maddenin mol sayısı. Oradan da gram miktarı bize sorulduğu için gram miktarı bölü molekül ağırlığı. iki tane karbon yirmi dört, altı, otuz iki, otuz, altı, on, on iki, altmış iki yapar. altmış iki buradan da yüz yirmi dört gram çıkar arkadaşlar. on birinci sorumuzda otuz sekiz gram X C L iki tuzunun iki yüz gram suda çözülmesiyle hazırlanan çözelti eksi on bir nokta on altı santigrat derecede donmaya başlıyor. Buna göre X C L iki tuzu suda tamamen iyonlaştığına göre bileşiklerde X'in molekül kütlesi, atom ağırlığı nedir? X C L iki arkadaşlar X artı iki, iki tane klor eksi bir şeklinde iyonlaşır. Yani toplam tanecik miktarı üçtür.
Donma noktasındaki değişim on bir nokta on altı santigrat derece eşittir. Donma noktası değişimi sabiti çarpı molalite çarpı tanecik sayısı diyeceğiz arkadaşlar. Buradan da molalite eşittir on bir nokta on altı bölü bir nokta seksen altı çarpı üç yapacağız. Ee, buradan da iki molal çıktı arkadaşlar. Molalite eşittir çözünen maddenin mol sayısı bölü çözücünün kilogram olarak ağırlığı. Buradan sıfır virgül dört mol çıkar. Mol sayısı eşittir E, çözünen maddenin gram miktarı bölü molekül ağırlığından e, üç yüz seksen. Molekül ağırlığı üç yüz seksen bölü dört çıkar. Oradan da doksan yapar. otuz altı, doksan. doksan beş yapar buradan da. Buradan da doksan beş yapar arkadaşlar molekül ağırlığı. Molekül ağırlığı içerisinde bir tane X var, iki tane klor var. yetmiş bir eşittir doksan beşten M X eşittir yirmi dört. Doğru cevabımız B şıkkıdır. on ikinci sorumuzda yukarıda bir A T M dış basınç altında bir çözücü ve bu çözücü ile hazırlanan bir çözeltinin soğutulmasına ait zaman sıcaklık grafikleri verilmiştir. Çözücünün donma noktası sıfır derecenin altında. İçerisinde bir madde çözündüğü zaman donma noktası daha da düşüyor arkadaşlar. Evet. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Çözücü saf maddedir. Çözeltinin donma süresince sıcaklığı düşer. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada donma başlamıştır ve donma süresince çözeltinin sıcaklığı düşmüştür. Bu, bu çözeltinin doygun çözelti olmadığını gösteriyor. Doğrudur. Çözücü su olabilir ifadesi yanlıştır. Su olsaydı standart şartlarda yani bir A T M basınç altında sıfır santigrat derece olacaktı. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Yeni bir testte tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.